Matınızın önüne gelin, dağ pozunu bulun. Omurga uzun, ayaklar yere köklü, dizleri hafif bükün. Burundan nefes alıp vermeye devam edin. Aldığınız nefesle kolları gökyüzüne doğru uzatın. Nefes verin, avuç içlerinizi birleştirin ve kalçalardan ikiye katlanın. Nefes alın, yarı yol açılın, uzayın, ileriye bakın. Nefes verin, ayaklar matın gerisine, aşağı bakan köpek pozu. Dizleri birer birer bükmeye başlayın. Parmakları yayın, elleri yere kökleyin. Omurga uzun, baş kolların arasında kendi ritminizle devam edin. Aşağı bakan köpek pozunda kalın. Nefes alın, sol ayak matın önüne. El parmak uçlarınızla yükselin, ileriye doğru bakın. Sağ dizi yere getirin, kolları gökyüzüne gönderin, alçak hamle pozu. Kalçalar aynı hizada. Bir nefes daha alın, nefes verin, eller yere, sağ dizi yerden kaldırın. Sağ dizi tekrar yere getirin ve sol bacağı öne doğru uzatın. Bakışlar ileriye doğru, karın içeride. Nefes.